Apnesi var. O zaman ya yan yatması lazım ya yastığı yükseltmesi lazım ki küçük dili serbest bıraksın.
Peki gösterelim. Bir yan yatar mısın? Bir öbür tarafa doğru bak lütfen. İzleyicilerimize doğru. Peki böyle yan yattık.
Şimdi böyle yattığı an rahatlar. Onun nedeni şimdi yastık, şimdi ben yani benim kanaatimce şimdi hanımefendinin yapısındaki bir kişinin bu kadar yüksek kullanmasına ihtiyacı yok.
Yastık doğru mu? Siz düzeltin, siz söyleyin lütfen.
Bu yastık normal.
Ha.
Hanımefendi eğer kilolu olsa idi.
Ha ha.
Yani çünkü bu horlama ve apne daha çok erkeklerde görülüyor.
Biraz daha kiloluca mı onlar?
Onun nedeni erkeklerin boyun yapıları kısa ve dar.
Ha, şuraları.
Aşağıda, dolayısıyla küçük dil ve yumuşak damak aşağıda. O da daha çabuk yapışıyor. Erkeklerde apne görülmesi bayanlara göre çok daha yüksek.
Evet, hep hanımlar bize beylerin anlattıkları için örneği oradan veriyorum.
Alerji herkeste oluyor, horlama herkeste oluyor. Ama apne daha çok erkeklerde oluyor.
Boyunları daha kısa ve daha geniş olduğu için.
Tabii ki. Tabii.
Çok enteresan.
Onun aynı zamanda apnenin en özelliği şu. Burundan hava aldık. Dedik ki tek taraf tıkalı ya bir tıkalı açık.
Hı hı.
Ağza geçtik, bitmiyor problem. Üçüncü problem kilo. Çünkü oksijen ihtiyacı fazla.
Ha.
Allah insanları yaratırken ağzına burnuna göre vücut yaratmış. Hadi on kilo fazlayı idare ediyor. Ama daha üstünde oksijen yetmiyor.
İdeal kilonuzun on kilo fazlasına kadar eh ama ondan sonra problemler çıkıyor.
İdare eder ama ondan fazlasını idare etmiyor. Biz hastaya diyoruz ki burnunu açtık, ağzını açtık. Bundan sonra bitti probleminiz.
Hatta ameliyat ettik.
Artık ne subap ne maske, hiçbir şeye ihtiyacınız yok.
E ama kilolu.
Kilonuzu vermeniz şart. Şimdi dün Burak Bey anlattı bildiğim kadarıyla.
Ha ha.
Şimdi tüp mide yapıyorlar, komplikasyonları çok az, gayet rahat ediyorlar. Diyet uzmanları, opasiteciler bunlarla ilgili tahlilleri, hormonlara bakarak kiloyu hallediyorlar.
Tabii ona da dikkatli olmak lazım.
Üçüncü problem kilo.
İyice araştırmak lazım, tekrar söyleyeyim. Çünkü negatif haberlerde okuyoruz. Aman doktorunuza her şeyi sorun. Böyle bir niyetiniz varsa her şeyi sorun. Peki şimdi daha kilolu bir beyefendi için daha yüksek yastık o zaman.
Yüksek. Çünkü bir de beyefendilerin boyunları kısa olduğu için küçük dil ve yumuşak damak karşı duvara yapışıyor dedik.
Ha.
Yastık yükseldikçe, şimdi böyle yattınız, küçük dil ve yumuşak damak yapıştı. Doğruldunuz biraz daha, küçük dil salındı, bırakır karşıya yapışmayı, ortada olur.
Biraz daha kafayı.
Ortada olunca da nefes almanız kolay olur, öyle rahat uyursunuz.
Peki çok teşekkür ediyorum.